Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir seriyle karşınızdayım. Bizim diğer köy haritamız bitti mi bilmiyorum, silmedim. Burada hemen bonus sandığımızı alalım. Bir tane balta. Bir tane bu. Başka durun bir dakika, kılıfını çıkartayım. Çünkü sesim gelmiyor olabilir sizlere. Şimdi ekmeğimizi alalım. Bunları da birleştirip alalım. Şöyle. Başka ne alabiliriz? Bu kadar. Şu meşaleleri alalım yine de. Ay. Haritamız da var. Bugün yeni bir seriyle karşınızdayım. Heh. Tamam. Bu seride olduğumuz gibi domuz eti yemiyoruz. Şimdi e, şu ne? Oo. Gidelim ağaç kıralım. Minecraft'ın ilk başında ağaç kırılır arkadaşlar. Bu seriyi çok büyüteceğiz. Şehir yapacağız. Resmen şehir yapacağız. Hemen ağacımızı kıralım. Kıralım. Kıralım kıralım. Arkadaşlar bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like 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 beğenisi istiyorum. Like patlaması istiyorum. Sizlerle. Şimdi gidelim gidelim. Ne yapacağız? Oy, ormanlık bulduk. Hemen haritamızı açalım bir fazla tarafını. Şöyle. Şöyle gider. Şöyle. Şu tarafa doğru açacağım. Yoksa su her yer. Tamam oy, ben neden böyle konuşuyorum? Sessiz sessiz sesim şimdi gelmiyordur. Bugün okula gitmedim. Canım istemedi. Siz de canınız istemediğinizde okula gidiyor musunuz? Ben okula canım istemediğinde gitmiyorum. Yani babam hiçbir şey demiyor. <laughs> Şimdi gidelim. Daha haritanın büyük yerlerini açmadık. Bu arada ne kadar çok su varmış, su. Hayır gidelim şimdi, yürüyoruz. Gidelim gidelim gidelim. Ya balta elimize alalım. Daha yeni bir ormanlık. Aslında yapabiliriz. Tamam, içinde alalım. Go go. Go go go. Arkadaşlar çok neredeyse tekrar dalacağım.
Çok güzel görünüyor. Çok ferah, ferah, ferah. Çok fazla videolarda göreceksiniz benimle beraber. Arkadaşlar bu arada artık Zeyt yok. Zeyt'te küstük. Yok artık yani. Boş verin. Salak. Bir çık ya. Ulan bismillah korktum. Aha. Bir şey bulduk, bir yapı. Hemen bozalım. O fırın şeyler de varmış. İşimizi görür bunlar. Artık. İçine bir bakalım. Varlığın içinde ne var? Bir sürü odun daha. Böyle altmış dört tane odunumuz olur belki. Şöyle de yapalım. Çubuğa ihtiyacımız yok. Kömüre ihtiyacımız tabii ki de var. Kömürlerimizi alalım. Çubuğu zaten hep yaparız. Oo. Uy. Biz bununla bir yıl doyarız. Alalım şöyle. Böyle böyle. Bunlar çiğ morina mı? Aha, tavuk etlerimizi de alalım. Şu çorbayı almayacağım. Güzele benzemiyor. Belki zehirlidir. Ne demişler? Her şeyin fazlası zarardır. Şöyle o etlerimizi alalım. Tavuk, tavuk, tavuk. Çiğ morinalarımızı da alalım. Bunları pişireceğiz. Hemen tamam. Bu çorbayı alacağım. Kömürlerimizi de alalım. Bu kömürler sanki güzele benzemiyor ya. Odun kömürü olmasın? Odun kömürüne benziyor. Heh. Şöyle odunları yirmi dört tane oldu. Böylece bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar sandıkları ve fırınları aldık. Şimdi yatağımızı kıralım. Hah. Şimdi burayı... Aa, şunu da alalım. Ay vermedi. Boş verin, yaparız sonra. Şöyle haritanın şu taraflarına gidelim hemen. Koşarak, koşarak, koşarak. Şu somon balığımızı yiyelim. Yemiyoruz, aç değiliz. Aç olsak yerdik. <clears throat> Arkadaşlar sesim kötü geliyorsa özür dilerim. Hastayım biraz.
Arkadaşlar hemen gidelim. Annem geldi diyor dükkana git. Ama sizi bırakır mı? Bu video bittiğinde gideceğim. Uf ya, burası ne kadar ormanlıkmış. Ağaçla doluyoruz. Burada giderken ağaç keselim. Hemen kes kes. Belki ben bu ormanlığı yok ederim. Baksanıza arkadaşlar haritanın. Ay burası ormanlık. Burada yapılar bulmamız çok zor. Siz bulduk. Madene de gideceğiz. Madene ihtiyacımız var. İlk önce bir bugünlük. Aha şurada bir şey buldum. Hemen hayvanat, ya hayvanlar için ev de yapacağız. Koy odun şelalesine. Yine kömür şelalesi de var. Hemen odunlarımızı aldık. otuz altı tane oldu. Şöyle de yaparsak kömürlerimiz de yirmi dört tane oldu. Bu varilleri alalım. Varil. Şu crafting table'da alalım. Envanterimde gereksiz olan eşyaları atacağım. Şu bunlar bana çok lazım arkadaşlar. Bununla kazılmıyordu şunları. Hızlı kazalım, kazalım, kazalım. Şunları alalım. Boş olan şeyleri de atacağım. Mesela yatağı alalım. Oy, envanterimiz dolmuş. Bakıyorum çorbaları. Ya çorba sevmem. Şöyle şunu şuraya koyalım. Şuraya. Ben bunları envanterimi temizleyip geliyorum. Arkadaşlar envanterimi temizledim. Şunu alıp tekrar bana geldi. Ne biçim işmiş. Burada uyuyalım bir. Yatak. Al. Yatağı aç. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Bu tarz videonun daha çok gelmesini istiyorsanız videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve bye bye.